Değerli meclis üyelerimiz, çok değerli basın mensupları, öncelikle sizleri şahsım ve yönetim kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Evet, değerli dostum, Eskişehir Ticaret Odamızın Meclis Başkanı Halil İbrahim Arar'ın babası Nafiz amcayı kaybettik. Dün görevimizi yerine getirdik. Onun dışında Fatih Tabak arkadaşımızın babasını Turan amcayı kaybettik. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalan ailesi başta olmak üzere sevenlerine sabırlar diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yattık yer mekanları cennet olsun diyorum arkadaşlar. Evet. Yoğun bir tempo var. Yine meclisimizde yoğun bir gündem vardı. Tabii seçim sattı artık şu an itibariyle gündem dışı kaldı. O dönem itibariyle seçilmiş vekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ziyaret ettik. Tabii Ankara'da bir dizi bununla alakalı girişimlerde bulunduk. <clears throat> Eskişehir'in yıllardan beri biriken kronik hale gelmiş sorunlarını, üyelerimizin taleplerini de bu vesileyle de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde öncelikle hem yeni seçilen vekillerimize hem eski vekillerimize hatırlatma noktasında da gündem noktasında bir dosya teslim ettik kendilerine. Dosya içerisinde yani Eskişehir'in herkes tarafından yakından takip edilen işte Kuzey Çevre Yolu hep gündemimizde ama biz bunu bir kez daha hatırlatma gereği hissettik. Onun dışında hep benim dile getirdiğim, bu mecliste çok defa dile getirdiğim, belediyelerle birçok defa dile getirdiğim kentimiz maalesef arsa üretmekte biraz sıkıntı yaşıyor. Bu noktada da yeni imar alanlarının hızlı bir şekilde açılması gerektiğini, bunu niçin söylüyorum? Sanayici bastonla kentimiz günden güne eleman bulma noktasında her geçen gün yeni sıkıntılar yaşamaya başladık. Yüksek kiraların sırf tüccarımızın, sanayicimizin değil, çalışanlarımız da şu an yüksek maliyetlerle zorunlu olarak kiraladıkları ve bu maliyetler de bir şekilde bizler tarafından yönetilmesi gerektiği için de işte hem aynı zamanda da Temmuz başı itibariyle hepimizin asgari ücretle yüzleştiğinin farkındayız. Buna benzer ekstra maliyetlerle karşılaşıyoruz. O yüzden şehrimizin acil yeni imar planlarına ihtiyacı olduğunu ifade ettik yine orada. Güçlü bir raylı sistemler misyonumuz var. Bunun daha güçlü hale gelmesiyle alakalı konuyu detaylı bir şekilde yine sayın vekillerimize aktardık. Hep işte nitelikli personelden bahsediyoruz ama bununla alakalı da hem Milli Eğitim nezdinde hem bakanlık nezdinde birçok girişimde bulunmaya çalışıyoruz.
Nitelikli personele ulaşmanın ana teması hani önceden sanat okulları tabir etmiş olduğumuz meslek eğitiminin daha ön plana gelmesiyle alakalı yeni bir takım planlamaları, yeni sektörleri anlattık kendilerine. Bizim için çok önemli olan tüm tüccarımızı yakından ilgilendiren, esnaflarımızı yakından ilgilendiren sicil affı meselemiz vardı. Bunu özellikle gündeme getirdik çünkü gerçekten şu anda bu olağanüstü durumda işletmesini yönetemez halde olan sırf sicil affından dolayı işini yönetemeyen çok tüccarımız var. Bununla alakalı sicil affının acil bir şekilde gelmesi gerektiğini ifade ettik kendilerine. Tabii hepimizin en ulaşamadığı maalesef kredi problemi var. Veya işte ulaşmakla zorluk çektiğimiz bu konuyu dile getirdik. Tabii bizim her zaman için işte bu maliyetlerimize yansıyan şu anda konutlarda %25 civarındaki kira artışını da artık iş yerlerinde bunda standart hale getirilmesiyle alakalı konulardan bahsettik kendilerine de. Tabii öncelikle çok zor ve sıra dışı bir açıkçası dönemden geçiyoruz. Hem tüccar olarak hem sanayiciler olarak. Tabii bu tüm toplumun aslında şu an itibariyle önemli problemlerinden biri. Tabii küresel noktada da dünyada da yaşanan birçok ekonomik olarak olağanüstü durumlar yaşıyoruz. Ama tabii öncelikle seçim öncesinde benim dile getirdiğim işte ötelenen bir takım alınması gereken kararlar vardı seçim öncesinde. Maalesef bunlar tabii ötelendiği için de bundan sonraki süreçte de yönetmesi zor ama her geçen günde bir takım işte hem ÖTV'den kaynaklanan hem kurumlar vergisi gibi birçok alanda şu an itibariyle harçlara kadar birçok gelişmeyle yüzleşmek zorunda kaldık. Tabii bu öncelikle hem enflasyon noktasında korkarım ki resesyona girmeyiz. Eğer resesyona da girersek zor bir dönem bizi beklediğini ifade etmek istiyorum burada. Yani bazı sektörlerde şu anda KDV oranları %30'a çıktı arkadaşlar. Yani finans sektörü gibi farklı sigorta şirketlerinde sizi yakından ilgilendiren %30 gibi de kurumlar vergisi gibi rakamları şu an itibariyle yüzleştik maalesef. Akaryakıt zammı, ÖTV zammı gerçekten hem üreticiyi hem tüccarı yakından ilgilendiriyor. Niçin ilgilendiriyor? Şu an itibariyle navlun maliyetleri, birim başı maliyetlerimizi şu anda etkilemiş durumda. Etkilemeye de devam ediyor. Tabii bu hem ihracatçıyı ihracat yaptığı noktada birim maliyet noktasındaki maliyetler de rekabetçi noktasında da bizleri zorlar hale geliyor. Daha da zorlar hale geleceği gözüküyor.
Tabi bugün burada işte birçok aslında fiyatla alakalı üyelerimizin birçoğundan bize gelen tarifeler var, talepler var. Daha da var, onu da ifade etmek istiyorum. Sonuçta Eskişehir Ticaret Odası Meclisi'nin, komitelerin üyelerinden gelen talepleri de yönetmesi noktasında inanın bu gelen maliyet ve analizleri biz yönetim kurulu olarak saatler üzerine tartışıyoruz. Yani şu an her alınan raporlamanın bize birim maliyet noktasında işte ekmek fiyatı konuşuyorsunuz. Ekmek fiyatla alakalı yani belki en az odamızda taraflarla belki ona yakın toplantı yapılmıştır. Yani sendikayı çağırıyoruz, onlarla istişare ediyoruz. İşte birim maliyetlerini alıyoruz. İşçilik maliyetlerini, yani yakıt maliyetini, su maliyetine kadar, firesine kadar hesaplar haldeyiz. Ama tabii yani baktığın zaman Türkiye'nin şu anda her noktasında kıyaslama noktasında alınan fiyatlar da var önümüze. O anlamda tabii isteriz ki şu an itibariyle hiçbir malın fiyatını arttırmayalım. Hiçbir malın fiyatını değiştirmeyelim ama bir gerçek de var ki hepimiz şu anda tüccarız. Hepimiz bir şey alıyoruz, yapıyoruz, satıyoruz, üretiyoruz. Burada karşımıza çıkan maalesef yani bizim yönetmekte zorlandığımız bir takım maliyetlerimizi yönetemez hale geliyoruz açıkçası. O yüzden karmaşık bir dönemdeyiz. Doğru. Hepimiz şu anda çok yakından bunlarla yüzleşiyoruz. Tüketicinin işi çok zor. Bu zincirleme giden bir unsur çünkü. Yani burada bizim fiyat vermemiz yetmiyor. İşte bunun da satın alma noktasında, tüketici noktasında da karşılanabilir hale gelmesi gerekiyor. İşte asgari ücret şu anda önümüzde. %34,5 civarında planlanan bir asgari ücret artış var. Ama gelin ki hepiniz tüccarsınız, hepiniz yüzlerce insan çalıştırıyorsunuz. Karşılaştığınız rakamla belki bunun çok üzerinde şu anda ben konuşuyorum çünkü. Çok daha yüksek miktarda zam yapma planlaması yapan firmalarımız var şu anda. Çünkü niye? Yani bir gerçek var ki şu anda çarkın tüketici noktasında da bu talebe ulaşma noktasında da sıkıntılar olduğunu görüyoruz. Ama dediğim gibi inşallah enflasyon zaten yaşıyoruz ama resesyon gibi bu unsurla karşılaşmayız. Hep beraber de bu işi yönetiriz diye umut ediyorum. Tabii Türkiye güçlü bir ülke. Ya potansiyeli var, bu bir gerçek. Yani yetişmiş insan kaynağımız var. Ama tabii bunu bir geçiş dönemi gibi algılayıp eğer olacakları hepimiz kestirebiliyoruz şu an itibariyle. Bu şok dalgasını inşallah hep beraber atlatırız. Daha anlaşılır, daha stabil hale geliriz diye de umut ediyorum burada. Kolay değil ama işimiz mücadele etmeden de maalesef olmuyor sevgili arkadaşlar.
ETO Akademimiz şu an itibariyle 2023 10. ay 2024 yılı içerisinde eğitim ve seminer planlamasını yaptı. İnşallah önümüzdeki meclis toplantısında 18 eğitim ve 16 seminerle birlikte yine 2023-2024 takviminde de ETO Akademimiz çalışmalarına devam edecek. Bununla alakalı da bilgilendirme önümüzdeki meclis toplantısında sizlerle yapacağız arkadaşlar. Evet, ben de buradan sigorta grubumuzda seçilen arkadaşlarımız var şu anda. Ankara Türkiye Oda ve Borsalar Birliği'ne delege olarak göndereceğimiz. Orada öncelikle Barışcan Öztürk ve çalışma arkadaşlarını, komite başkanımız var içerisinde. Diğer arkadaşlarımız da var. Onlara şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah odamızı ve sektörün en iyi şekilde Ankara'da temsil edecekler sevgili arkadaşlar. <clears throat> Odamızın 130. kuruluş yıl dönümü arkadaşlar. Aynı zamanda Cumhuriyetimizin de 100. yılı. Bu vesileyle birçok aslında etkinlik yapmaya başladık, bilginiz olsun. Bunlarla alakalı hem Ağustos ayında hem Eylül ayında hem Ekim ayında bunlarla alakalı siz değerli meclis üyelerimizi bilgilendireceğiz. Etkinlik planlamaları neler olduğunu arkadaşlar size aktaracağız. İnşallah kapsamlı bir şekilde hem yerelde hem genel itibariyle de yapacak organizasyonla alakalı siz değerli meclis üyelerini bildireceğiz. İnşallah hep beraber odamızın bu 130. yılını en iyi şekilde yani dergi basıyoruz, kitap hazırlığı var şu an itibariyle. Eskişehir'in ve bölgedeki turizm noktaları adına yapılacak birçok organizasyon şemaları var hazırlık yapılarak. Bunlar inşallah size Ağustos ve Eylül ayı, Ekim ayı içerisinde de inşallah bu planlamayı da en kısa sürede sizlere paylaşacağız sevgili arkadaşlar. Ben öncelikle katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sevgili basın mensuplarına teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. İnşallah hepimiz için sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı dönemler olur bizler için de. Herkese yönetim kuruluna saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.